Hoş geldiniz arkadaşlar. Demin nedense canlı yayın durdu. Mecburen yeniden başlatmak zorunda kaldım. Şimdi her zaman gibi gelecek arkadaşları bekliyorum. Gelen arkadaşların hemen tarot fallarına bakıyorum beş dakikada. Tek yapmanız gereken kanalı takip etmek, sorunuzu sormak. Kısa bir şekilde hemen bir tarot falınıza bakacağız arkadaşlar. Eğer istiyorsanız cevaplar kitabından da cevaplarınıza bakabiliriz. Evet, eğer onuncu dakikaya kadar kimse gelmezse zaten yayını kapatıyorum. Hatta beşte kapatacağım. İlk beş dakikada kimse gelmezse.
Merhaba, adım Jason Larry.
Evet arkadaşlar.
Ne oldu?
Sana konuşmuyorum anne. Yayına gelen olursa diye konuşuyorum. Ona göre fallarına bakacağım ya. Sonra olmadı şeye geçeceğiz. Neydi onun adı? Ee, söyleyemedim ismini. Ee, TikTok'a geçeceğiz. TikTok'ta cevaplar kitabı yaparız. Ona göre hazırlayayım zaten sahneye. Gelecek kimse olmazsa ona göre şey yaparız.
Evet, hoş geldiniz. Mesajınız varsa hemen alayım, hemen tarotunuza bakayım.
Onu komşum olarak görmek benim için
Evet. Mesaj alayım, hemen tarotunuza bakayım. Bir kişi gelmiş, like atmış ama daha tarot için mesaj yazmamış. Kim olduğunu görebiliyor mu acaba burada? Evet, göremiyorum. Ama mesaj olursa göreceğim. Evet. Sevgili arkadaşım, kim geldiyse erkek arkadaşın veya sevgilinin sana söyleyeceği, kız arkadaşının söyleyeceği mesajı okuyayım sana. Seni çok özlüyorum demiş. Sevgili kardeşim, bunda ayna var mı? Bunda ayna yok. En azından, hah, hoş geldin Muhsin'cim. Muhsin'cim senin falına bakalım hemen. Tamam mı? Muhsin'in falına bakalım hemen. Muhsin'in falına neler çıkacak? Allah kapatıyordu Muhsin, kimse gelmedi diye can sıkıntısına. Aha, iki tane kart arka arkaya geldi. Çok güzel. Ama Muhsin çok iç açıcı bir durum göremiyorum şu an. Biraz karmaşıksın ama şimdi abi bir kararsızlık durumu var sende. Bu kararsızlık durumunu bir yolculuk veya bir yer değişikliğine geçmen, geçiyorsun, tamam mı? Bu geçtiğin e, şeyde e, bir yenilgi alabilirsin. Hani işten dolayı üç, ya hani geç gittiğin yerde bir yenilgi olabilir, olumsuzluklar olabilir, anlaşmazlıklar çıkabilir. Sonra abi olasılıklar, sonuçlar hepsi geç, o, hani bütün o e, şeylerin neydi onun adı? E, çalıştığın her şey bir araya geliyor. Bütün e, neydi onun adı? Olasılıklar, sonuçlar hepsi bir arada çıkıyor ortaya. En son olarak da bunu senin e, irade gücün, hırsın bir zafere doğru e, ulaştırıyor seni abi. Kartların dediği bu. Benim anlatmam ne kadar güzel onu da bilmiyorum.
Ama sana bir yolculuk gözüküyor kardeşim. Görüken yolculuk biraz zor olacak. Zor yolculukta da sonunda güzel bir zafere ulaşacaksın. Bütün iyilikli, iyilikleriyle kötülükleri, bütün şeyleri hepsi bir arada göreceksin. Ee, kim olduğunu bilmiyorum ama senin de falına bakayım. İsmini söyle, ismine göre yazayım. Şeyce olunca, Japonca veya Çince. Evet, Erkan kardeşiminkine bakalım hemen. Kardeşim, of Erkancığım. Allah, çok garip şeyler çıktı. Şimdi okuyacağım hepsini bir saniye. Allah Allah, bütün chat'e gösteriyor. Canlı sohbet tüm, tamam. Şimdi sevgili kardeşim, etrafında e, şu an bir zorluklar çekiyorsunuz. Bu çektiğin zorluklar için, yardım için etrafına bak. Sana yardımcı olacaklar. Ee, şeylerin içgörü, e, ne diyor adı, ruhsal içgörün, duygusal istikrarın var. Kendine e, güven, tamam mı? Ondan sonra bu sana bir hoşnutluk, memnuniyet, bir, naşa, bir başarı, parlak bir geleceğe doğru itecek. Bu parlak gelecekte bir üzüntü ve hayal kırıklıklarıyla karşılaşabilirsin. Depresyona girebilirsin. Ama en sonunda aşkı, uyumu, duygusal dengeyi, e, güzelce e, akan bir aşkı bulacaksın. Böyle diyor kartlar. Ben kartların yalancısıyım. Of, Hatay'da altı nokta dört büyüklüğünde deprem olmuş. Diyorlardı zaten altı ve üstü olabilir diye. Abicim ama sonu mutlu görünüyor. Yani mutluluk var sonunda. Her şeyi başaracaksın. Aşka, mutluluğa, hepsine doğru gideceksin. Kartlar biz kart ne diyorsa onu söylüyoruz biliyorsun. Ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma. Evet, başka kimse var mı arkadaşlar fal baktırmak isteyen? Şimdi TikTok'a gireceğim. Evet, birazcık zor gibi ama bak sonunda da mutlu böyle tatlı bir duruma geçiyor.
Şey, ne onu, birazdan TikTok'a geçiyorum. TikTok'ta yayınım başlayacak. TikTok'ta da ne yapıyoruz? Hani fal her zaman bakmıyorum TikTok'ta da. TikTok'ta hadi bak bir de eril dişil kart seçeyim sizin için. O Elfidan hoş geldi. Sana da bakayım Elfidan. Ee, bak sana bir de şey çekeyim. Kızın düşüncesini. Çok mutsuzum demiş. Bak görüyorsun. Ben demiyorum çok mutsuzum diye. Kız demiş sana. Tamam mı? Evet. İsim neydi sevgili kardeşim?
E sonra
Ee,
ama nedenini bilmiyoruz. Bu kazaya
Elfidan. Elfidan galiba isim. Tamam Elfidancığım. Hemen sana da bakalım.
Olabilir. Tek taraflı kaza yaptı. Kendi başına aracı
Elfidan, Elfidan durumu ne? Genel bakıyorum Elfidan. Hani sen bir şey soru sormadığın için genel olarak bakıyorum.
Aslında iki farklı soru var.
Valla senin çok güzel kartlar çıktı ya. Ah.
Kaybolmak hakkı. Sıfırdan bir hayata başlamak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bununla karşılaştık.
Evet.
Ama bu bir puzzle. Yani bu
Evet Elfidancığım. Şimdi
istenmiyor.
e, seni başkaları desteklemeden önce kendini desteklemesin diyor kart. Şe- şefkatli, sevecen bir insansın, cömertsin, akıllısın, düşüncelisin. Önce kendi danışmanına güven, yani kendi iç kendi içine güven diyor. Gizem, sevgi,
Lockhart tarafındaki
duygusal istikrar. Yani duygusal bakımdan çok iyisin.
Dergisi Jason Lowe'yu bulma raslanmış.
Biraz umutsuzluk yaşamışsın, moralin bozulmuş, biraz amacından uzaklaşmışsın
Kaybolduğunu öğrendiğimizden.
ya da uzaklaşacaksın.
Hakkında ortaya yedi gördüğüm dünya
E, hayatını inşa etmek için bu hayatındaki depre- şey, ne, dengeyi bulmak zorundasın. Hareket, aklı, dengeyi korumak için inişler ve çıkışlar olacak hayatında. Sonunda kendinize, kendine inanıp devam etmeye cesaretine sahip olacaksın sevgili kardeşim. Öyle diyor yani. Fal ne diyorsa ben onu söylüyorum. Burada canlı sohbeti göstermesi istiyor ya.
Jason'ın ormana girmiş olması muhtemel. Benim inancım şu ki
Şimdi Elfidancığım, eğer sevgilin varsa
Jason'ın
sevgilin sana ne demek istermiş ona bir bakalım. Şuradan bir kart çekelim. Bakalım ne diyormuş sevgilin. Benim halen umudum var. Her şeyi düzelteceğim diyor istiyormuş sevgilin.
Yabancı
Cevaplar kitabı ne demek istermiş? Elfidan, Elfidan'a cevaplar kitabı ne demek istiyormuş?
anlayan
Koşullar iyimser olmanın için uygun. Yani çok öyle bir negatif bir durum yok ama her şey düzelecek.
Bu gibi durumlarda Yabani hayvanlar ona
Valla Nükteci T V, valla eskisi gibi P U B G oynayamıyorum. Özellikle şeyden sonra, babam vefat ettikten sonra ben P U B G'yi eskisi gibi oynayamamaya başladım. Oyun oynamaya, oyun oynayamıyorum yani.
Bir şey olup olmadığını anlamayı onu
Ama istiyorsan senin şeyine bakarız.
ne
Falına bakarız sevgili kardeşim. Fal daha güzel. Duruyor duruyor, odamda duruyor canım. Ben şu an e, babam vefat ettiği için annemle aynı odada kalmak zorundayım. Anneme bakabilmek için. O yüzden
Cesedi bulamamanın
evet, Nükteci Ahmet kardeşim. Ahmet kardeşim bakalım neler bekliyor. E, genel bakıyorum kartların ne söylediğine ama sorun varsa soruna göre de bakabiliriz. O ayrı bir konu. Şimdi bakalım. Oğlum sen hep prenslerden gidiyor galiba. Oo. Of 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 of. Şimdi sevgili kardeşim, harekete geçmeden önce düşünmek için her zaman zaman ayıracaksın. Tamam mı? Bu mesajlar olur, elektronik iletişimle olabilir, yeni projeler olabilir, yenilenmiş şeyler öğreneceksin. Sonra diyor ki gözün hedeflerimde ve her anın tadını çıkarırım. Bu hedeflerine hep gözünü, hani ne diyor adı, projelerine sıkı sıkıya bağlanman gerekiyor. Zorluklar olabilir ama bunu yapabilirsin. Onu da söyleyeceğim. Zorluklar var ama yapabilirsin. Ondan sonra biraz can sıkıntısı olacak. Biraz eylemsizlik olacak kendinde. Odağını böyle, odağını, odağının fikirlerini kapatmasını engelle. Tamam mı? Yeni fikirleri kapatmamasına dikkat edin diyor. En son olarak da denge, iç uyum, huzur, sakinlik. Seçimleri yaparken iç sesini dinleyecekmişsin. Yani yaptığın seçimlerde bu kız olur, bu iş olur, aşk hayatı olur. Sana bakalım kız arkadaşın ne demek istermiş? Bak, her şey yolunda, mutluyum, huzurluyum demek istermiş. Soru cevap kitabı ne demek istermiş? Hemen bakalım soru cevap kitabı ne demek istermiş? Önce durumunu değerlendir, sonra keyfini çıkar demiş. Yani önce so- değerlendireceğin durumu, sonra her şeyin keyfini çıkaracaksın. Var mı başka bir şey demek iste- isteyen arkadaşlarımız?
Bazı şeyler
Yani dikkatli olacaksın ama hedefinden şaşmayacaksın diyor. Ve bu hedefe bağlanmışken de diyor kendini sırf şeye bağlama diyor. Yani iyi olumlamalara, iyi şeylere de başka yönlerden gelen e, durumlara da kontrol şey yap diyor. Kendini açık tut diyor. Yok canım, bilgisayar var burada, notebook orada da. Notebook'u açamıyorum şu an. Yok, satmıyorum be kardeş. Sevgili kardeşim hediye etti sağ olsun. Hani onda bile oyun oynamaya bile gitmiyorum yani. İşte arada bir canlı yayın, manlı yayın falan yaptığımızda böyle bilgisayarları açıyorum. Onun için kullanıyorum. İyi o zaman ben size başka fal baktıracak yok galiba. Ee, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bekleriz. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.